Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler bir de gördüğünüz gibi
Sorular challenge yapacağız.
Sorular sormuşlar 2026'ya özel. Ve ben kameraman oldum. Ece biraz yazılar falan yapacağız. Bakın burada Jisoo gelmediği için onun kalbini boya.
Evet. Boyuyoruz. Gelmeyen kişilerin kalbini boyuyoruz. Ben geldim.
Evet.
Deniz Asya geldi. Jisoo gelmedi. O yüzden ona yok yazıyoruz.
Yok. Evet. Şimdi bana geldi yaz. Sana da geldi. Tamam.
Evet şimdi.
Şöyle biraz senin tarafı falan geleyim. Buradan görsün. Evet, 2026'yı.
Evet arkadaşlar, buradan da görünümü böyle. Deniz Asya boyamış.
Evet, az boyadım.
Böyle.
Buradaki sorular gözüksün diye. Tamam o zaman.
Evet.
Sorulara başlayabiliriz.
Başlıyoruz.
İsim. İlk Ece yaz kendine.
Ece.
Bana da Deniz Asya yaz.
Yazdık.
Tamam, şimdi bu yıl Ha, ortalama.
Bu yıl yapmak istediklerim.
Sen beraber bugün çok eğlenceli bir gün geçirmek. Yılbaşında. Ne dersin?
Benim bu arada gerçek yapıyoruz arkadaşlar. Ben dürüst oluyorum. Tatile gitmek.
Aa,
Ben öyle yazmıştım.
ben tatile gitmek isteyeceğim. Bana ne? Çok güzel. Ben tatile gitmek istiyorum. Hatta ben gittim de bir kere. Gene gitmek istiyorum. Çok güzel.
Evet, ben de. Ben 500 kere gittim.
<laughs>
Bu yıl sabırsızla beklediğim şey.
Tatil diyorsun. Ben otel bir kere gitmedim. İki kere, üç kere falan gittim.
Ben otele 500 kere gittim.
Ya.
Neyse boş verin ya.
Evet ya, onu boş verin.
Evet, bu yıl sabırsızla beklediğim şey.
Ne? Ben de. Ortaklıca karar verelim bence. Çünkü şey olacak.
Bu yıl sabırsızla beklediğim şey ortaokula geçmek.
Oh.
Bilmem. Ve arkadaşlar hakkımızı bunun için kullanmayalım bence.
Bence evet. Bunun için yok yazmıyorum. Ama bence bunu düşünelim. Ortaokula geçmek yazalım ya. 4. sınıfız arkadaşlar.
Ben ne yazmıştım? Bende de bu aynısı vardı arkadaşlar, biliyor musunuz?
Ama bunu şimdi sizlerle beraber yapıyoruz.
Evet, bu yıl sabırsızla beklediğim şey. Aa, ben babamın gelmesi yazmıştım. Arkadaşlar benim babam Kıbrıs'ta bu arada. Buradan ona da selamlar.
Vallahi benim <laughs> Ya ortaokula geçmek diyeyim.
Tamam.
Ben. Sen baba yaz, ben de ortaokul. Direkt öyle kısaca yapabiliriz. Orada alan küçükmüş.
Evet arkadaşlar, birazcık kaydı.
Ben sizi seviyorum.
Ding. Ben de sizi seviyorum. Ben babamın gelmesi.
Ayrılar sanırım, öyle mi?
Hayır. Babam çalışmaya Kıbrıs'a gitti.
Ha evet. Onun babası çalışmaya Kıbrıs'a gittiği için. Tamam.
Bu yıl kazanmak istediğim yetenek.
Jimnastik.
Tenis.
Jimnastik benim.
Tenis.
Zaten iyiyim de biraz. Jimnastik.
Ben de iyiyim teniste biraz. Ama arkadaşlar benim Deniz Ercan diye bir arkadaşım var. Bir de Kadir. Onları geçmek çok zor.
Ama ben aşırı iyi jimnastik yapmak istiyorum, aşırı. Yazdım mı jimnastik? Hem kendininkini yaz hem de benimkini.
Yazdım. Arkadaşlar bu arada ben neden tenis seçtim? Jimnastiği de seçmek istiyordum. Ben neden tenis seçtim? Çünkü mesela jimnastikte en fazla jimnastik öğretmeni olabilirsin ama teniste ünlü olabilirsin.
Jimnastikte de ünlü olabiliyorsun yarışmalara katılıp böyle.
Hı.
Neyse ya, ben zaten jimnastik öğretmeni <laughs> olmayacağım.
Hı. Bu yıl
Cildiye olacağım ben.
öğrenmek istediklerim matematik. <laughs>
Matematik mi bilmiyor musun?
Biliyorum. Daha iyi bilebilirim. Ben öyle yazmıştım.
Öğrenmek istedim. Gene jimnastik. Jimnastik öğrenmek istiyorum.
Ben de tenis.
Yani diğeriyle biraz benziyor.
Biraz. Biraz şüpheli. Bu yıl kendimde değişmesini istediklerim.
Ben kendimde değiş tokuş hiçbir şey istemiyorum ki.
Yanlışlarımı yazmıştım ben.
Ben de yanlışlarım diyeyim. İkimiz yani bir tane yanlış olabilir. Yani yok hakkımı kullanmak istemiyorum. Son soru.
Bu yıl yardım etmek istediklerim. Ben insanlar yazmıştım ama hayvanlar aklıma geldi. Ben direkt hayvanlar. Hayvanları çok seviyorum.
O zaman evet.
Hayvanlar. Selam.
Hayvanlar. Bu videolarım mesela. Bubu'yu çok seviyorum.
Bu arada evcil hayvanı olan varsa yorumlara yazsın.
Ya da like atsın. Onu seviyorsa like atsın.
Eğer sevmiyorsa geçsin.
Yok ya, seviyordur, like atmasına gerek yok ya.
Arkadaşlar
Çok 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 canı kadar seviyorsa.
şöyle. Şimdi arkadaşlar evet arkadaşlar.
Yanlışlıkla videoyu durdurmuşuz. Elimizdeymiş.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu yıl yardım etmek isterim hayvanlar. Bu arada hayvanlarınızı seviyorsanız like atın. Peki sevmiyorsanız dislike atın. Eğer hayvanınız varsa yorum yazın.
Evet. Nasıl bir hayvan olduğunu falan böyle.
Evet. Ne oldu?
Adı ne?
Hı.
Biliyorsunuz bizim Toca Boca diyor Ece. Ben Gameworld diyorum. Gameworld'da Pati diye bir kedim var benim. Kedimiz var yani.
Evet.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
O zaman
Arkadaşlar bu arada isim öneriyorsanız yorumlara yazın. Bekliyoruz.
evet. Böyle gördüğünüz gibi soruları yaptık. O zaman bu videomuzdan bu kadar.
Arkadaşlar bir de bu soruları mesela isminizi, bu yıl yapmak istediklerinizi falan böyle yazın hepsini yorumlara.
Hadi yazın.
Hepsini okuyacağız. Bekliyoruz.
Evet ve belki de yorumları böyle televizyondan falan okurken çekebilirim. Gözükebilirsiniz.
Evet.
O şansınız var. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Son.
Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki günlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Sen de bir şey söylemek ister misin kapanışta?
Hayır.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.